Herkese merhabalar. Bugün Bilim Müzesi'ndeyiz. Birçok farklı yeri gezdik ve çok güzel etkinlikler vardı bence. Burada karşınızda birisi oturuyor ve onunla yüzünüz birleşiyor. Burada bir korku testi vardı ama ben korkmadım. <laughs> Aksine mutlu oldum, güzeldi. Aşağı iniyorum. Boyum kısalıyor. Birazdan yukarı çıkacağım ve boyum uzayacak. Böyle bir göz yanılgısı var ve yeni hedefime doğru ilerliyorum. Burada siyah bir oda var. Yani renksiz siyah her yer. Işığı açtığımız zamansa etraf renkleniyor. Aslında rengarenkmiş bunlar diyoruz. Burası çok eğlenceliydi. Çok keyif aldığım bir yer. Böyle buharlar, yani buharla oynamak hoşuma gitti. Burada ise köpük olacak. O aşağıdan gelen köpükler, yukarıda küçük bir gemi var. Onu aşağı doğru e, indirecek. Bunu gösteriyordu.